Bana buna mecburum kardeşim. Bunu keyif yapamam. Bilmiyorum abi. Random denk geliyor. Ben de çok fazla maç takip eden bir adam değilim. Maç izlemiyorum. Bilmiyorum abi. Nereden bileyim yani. Şimdi Hüsam'dayız. Hüsam'ı izleyeceğim bura. Ben ben AHA isimlerini Aha, YOUTUBE mu? Sami YouTube mu seslendiriyor? <laughs> Dur bakayım, korkacağım mı lan? Merak ediyorum. Dip dik, dip, teni, kadar... Suna'nın annesi tam 6 ay önce götünden sikir. Suna düğün gününü annesiz geçireceği için her gün götünden sikir. <laughs> Aşk parçası da yaparım, annenden ayrılınca. <laughs> <laughs> Onun sikeri... Bir tık korktum. <laughs> Oğlum orospu bir çocuğu bir dur lan. Hazırsan yanına bir kağıt ve bir kalem al. Şimdi sana soracağım sorunun cevabını çok hızlı bir şekilde isminin altına yazmanı. Beyler kağıt kelem yok ya. Kağıt kelem yok. <laughs> ya <no> oluyor? <laughs> ne oluyor? Ananı sikeyim çok korktum. Ya siktir git lan. Ya siktir git oğlum sen de. Sıkıntı yok. Ortada onun olduğunu hatırlıyorum. Dur kontrol et. Allah! Geldi. Daha Süper yüksek taklaşı. izlenen insanların yayınlarına gideyim. Mesela erişteci Rukiş. Erişte mi yapıyorsunuz? Erişte yapıyorum. Şimdi biraz mola verdim. Niye? Cigara içmeye. Cigara molası. Cigara önemli. Çay cigara. Cigara nasıl? İsminiz erişte mi bu arada? İsmim Erişte. Mantı. <laughs> Sarma. Katme. <laughs> Tokat'ın <laughs> plakası kaç? 60. Mesela bir daha yapalım. Tokat'ın plakası kaç? Oğlum, 60. Ben nereye koyacağım bu? Kamerayı dur sağ alta bir yere koyayım ya. Çok blok yiyor o zaman değil mi? Şunu şöyle koyayım da daha rahat olsun. İyi değil mi böyle? Burası iyi bence okey. 60. Hayır 60 değil. İyi böyle. Burası iyi abi. 84. <laughs> Evli misiniz, bekar mı? Hocam bekar bir kadınım gözüküyor. De... Evet. Nerelisiniz? Azaguti Evliyim. Efendim? Iğdırlıyım <laughs> e, buyur Hüsamettin mi? Me? Iğdırlı mı? Hüsamettin. <laughs> böyle bir yakışıklı, nazik bir beyefendi. <laughs> i̇lk defa, ilk defa böyle bir beyefendiyle karşılaşıyorum. Bye bye. İnşallah. Abi, Esprilerim kaliteli mi? Ta harikasın. Neyse onlara basmadan Daha çok bana takip Kusura bakma elim gidiyor. <laughs> Neden bana bakıyorsunuz? Bakamıyorum kör olurum diye. Yaptım. <laughs> <laughs> Parlaklık <gülüyor> gözümü aldı da biraz kafamı çevirmem gerek. Anladım. Yanlış anlamayın. Ben çıkayım size. Niye <laughs> çıktı o manyak lan bu? Ben çıkamazsın ben istifa ediyorum. Tarot falı için gelmiştim ben. İstediğim soruyu sorabilir miyim? Tabii sor. Ama müstehcen de olabilir. Bakalım cevaplayacak da mı? Dalgan iyi. büyüyecek mi? Vallahi Vallahi. Bu çocuğun beyni yok biraz bence. Niye böyle bir soru soruyor? <laughs> Vallahi beyni yok. <laughs> Evli misiniz, bekar mısınız? Ya ne zor sorusu falan mı bu? Niye cevap vermiyor kimse? Arkadaş bak, bembeyaz oldum bak. <laughs> Evlenir misiniz benim gibi bir erkekle peki? Ne gibi bir erkekle Hı hı. Yani... Vallahi 40 tane almam olsam bir tane vermem. Aşıklarım. Çok ağır sözlü bu arada bak. Bu harbiden söylüyorum bir adama söyle söyle, söyle, ananın amını konuşamadım artık devam. Bir <laughs> tarzım tipim diyorsun. Tipiniz nasıl erkekler? Boş muhabbet mesela sevmiyorum bir erkekte. Erkek dediğim birazcık ağır olacak. 3 masok, 3 <laughs> masok daha kaç masok eder? 3 <laughs> masok daha ekleyince 6 masok. Sensiz kaçıcı mevsim gönlüm ağlar. 8 milyon euro olsa beni sever miydin? Hala paranın derdinde 8 milyon euro varsa neden değiştirmeyi denemiyorsun mesela? Bak çok ağır Ben güzellik var. uzmanıyım gel. Ben seni var ya bilet pit gibi çıkarırım ortaya. Al yapma ya. Siz güzellik uzmanıysanız niye kendinizi güzelleştirmediniz? <laughs> Ananın ama bu söylenir mi ulan? Bu gerçekten. Bu söylenir mi ulan? <laughs> Harbiden ustam canım benim. Den, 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 den. Hoş geldin bu Pardon. <laughs> Reis geldi. Ben bir güzellik uzmanıyım. Çok şükür elhamdülillah. Çok... Stajyer falan olabilir misiniz? İşinizi abartıyorsunuz falan. Beş tane belgem var. Senin hayatında göremeyeceğin, alamayacağın. Airpods'um var. <laughs> <iPhone sixim> var. Airpods'um <laughs> e e var. var. Airpods'um hepsini sakın alabiliyor bakayım bileziklerinize. Bu da bileziklerim ne biliyor Sizin gibi erkekler hiçbir şekilde muhtaç olmadan yaşamak. Niye bu kadar sınırlandınız sinirlendiniz bu arada? Ben kötü bir şey söyleyemem. Çok sinir bozucusun çünkü tipin <laughs> aileni ve çevreni çok üzüldüm. Çok tahammülsüzlük var sende. Kesinlikle katılıyorum. İsminiz neydi bu arada? Maya. <laughs> Arı mı peki? Eşek arısı mı peki? Evet aşkım sokuyorum. Kabul eder misin? Domal <laughs> sokuyorum. Yani. <laughs> <almışsın gülüyor> Gerçekten. Yine kudurttu Arı ya. Sinir bozucu. İki dakikada nasıl bu kadar sinirlendi ben de çok şaşırdım. <laughs> Onurcan Güzel tablet reis mi? <laughs> ne yapıyorsun? Abi bunun için tam hazır değilim ya. Bunun için gerçekten oh. tam hazır değilim. Abi galiba hazır değilim Eyvah. bilmiyorum. Abi iki dakika o zaman ben bir kahve alıp geleyim abi. Bunun <laughs> mu falan yaptırdıydın? Evet burun, kulak falan vesaire. Dalga duruyor mu? Duruyor duruyor. Dövmeyle de kapladım orayı. Ya! Sen benim eski sevgilimden bir yaş büyüksün. Ne diyorsun oğlum? Erkek... Erkek... Ne? Ne? Doğru mu bu? Duyduklarım. Erkekle de değil la. Kadınla. Ya ben herkesten hoşlanıyorum. Ben panım bu arada. <laughs> pan ne lan? Tava mısın? Pan... <laughs> Pankek. Pan İngilizce tavan... Tava demek bu arada. Onu da bir şey yapalım. Tamam. Teşekkür bir saniye pan ederim. ne demek oğlum lan arabi? Tava. Tava tamam. demek İngilizce. Tamam tavanın ne alakası var bu konuyla ki? Ben Tavanmış panım dedi. De. Panseksüelmiş. Panseksüel yani. Tava Öyle seksüelmiş. bir tabir mi var panseksüel diye? Ha tavaları azanlara deniyor. Ya geri zekalı aptal aptal infolar verme gerçek ciddi bir info merak ediyorum. <laughs> pan gerçekten böyle bir şey mi? Evet. O ne oluyor lan? Yani herkesten hoşlanıyorum. Bi değil miydi o? Hayır bi kadın ve erkek oluyor pan şey oluyor. T'ler de içine işin giriyor. T ne oluyor Kingo? <gülüyor> <gülüyor> ya, ne oluyor <laughs> ya. Ha. Ben de Türk lirası i̇şte... falan anladım. Ne oluyor? özel değilse önden vurunca Hayır arkadan... ben ikisi de Ben ikisi de ben de vuruyorum Oo. <gülüyor> <gülüyor> Baba bunlar nasıl evet. muhabbetler ya Ne içiyorsun cam silme Kola içiyorum gel birlikte içelim 3 ameliyat da var bu ay sonu. Onlar ne? Şurayı kesecekler, göz altlarından kası çıkaracaklar, çektirecekler. Şöyle geniş göz şekli yapacak. Sonra lifting, dudağımı kesecekler, şurayı aradaki mesafeyi kısaltacak. Liposuction, kalçamda ve baldırımda yağları alacaklar. Yanaklarımı biraz daha ekletirecek. Nerede yaşıyor? İstanbul Kadıköy. Sen? Akarsu Yokuş Sokak 3 bölü 4. 10. E e beklemediler yine Oğlum alırsın <laughs> lan. Yemek yesene. <laughs> Yiyorum. Söyle sor bana. Sor bana nasıl kilo alırım de. Nasıl alırım? Yemek ye. <laughs> Nerelisiniz? Ben İstanbul. Çok iyi. Siz? Kürdüm. <laughs> <Esin. gülüyor> Duydunuz mu nereli olduğumu? Ben duymadım. <laughs> Parmak şov adlı kullanı. Ha süslü. Geldi. Hadi. Geldi. Hadi, Hadi ya. <laughs> Bambaşka bir şey abi. Ya. Canım benim hoş geldin. <laughs> hoş bulduk. Aleyküm Aleykümselam. Ne diyor lan ikide bir özür dileyeceğim bir şey yapmamış ki zaten. <laughs> İki deli kurşun gibi Bizi zor nereden geldik, <laughs> şov. Ya, ya yok ne ya bunlar Nasılsın? iyisin inşallah. Gerekir mi? Yani iki beden, teşekkür ediyorum. İki medeni insanız. Özledim ama seni. <laughs> ya bir şey parmak ucu şu an nasıl iki medeni insan olabilir? Adam parmak ucuyla böyle böyle yaptı. Nasıl iki medeni insan ya? Allah var etsin. İyisin değil mi? İyiyim iyiyim. i̇yiyim Vallahi Vallahi de çok ben, mutlu ben. oldum. Yayının başından beri seninle konuşmak istiyorum. Teşekkür Geliyor. ediyorum. Allah var etsin. İyisin değil mi? İyiyim iyiyim. Çok şükür. Çok özledim. Canlar. Gerçekten kesinlikle çok özledim. Allah razı olsun. <laughs> takip ediyorsun değil mi Özledin? Sen takip ediyorsun Hilal tabii. Tabi tabi. Sen ihlal mi yedin? Kanka ya? Oğlum adam ihlal yedi durduk yere ya. <laughs> seni atacağım ben güzel kardeşim. <laughs> Atamıyor beni. Yanlışım ben seni atamıyorum. geliyor galiba. Yine başlayalım. Ya bak gerçekten zor tutuyorum kendimi. Güldürtürme beni. Güldürürsem olay... Abi buradan nasıl açıyorlar yayın ya kanka? Nasıl bu, bu buraya bir... bir, bir... Oo, ben bir şeyler oluyor bana. Bir saniye ağzıma ne oluyor lan benim? Öyle ee, e e e e e Merhabalar Mordi merhaba. Lanet olsun. Uvalı uval, okay, tamam iyiyim kopar yani. Ne diyorsun Türkiye-Bulgaristan evet. maçına? İçimden geçen 2-0 ama 3-0'da biter. Net skor söyleyeyim mi sana? İçeriden. Eren Arimalı'dan bilgi aldım. Ne? Söyle bakalım. 8-1 Atma Recep! Abdülkerim'e 4 gol. Ne oldu ne oluyor ya? Niye böyle oldu? Niye? <gülüyor> <gülüyor> ne yapalım? Ya? <gülüyor> Allah Allah. <laughs> 16K'lık hesap bu yüzden mi gitti yoksa? Yok. Yaptım. <laughs> Videolardan oldu. <laughs> ne videosu yapıyor? Gırgır gır şamata. Mesela örnek. <laughs> Gülüş gerçeği mi ya? Peki. Orijinal mi? <laughs> ben de istemeyerek oluyor öyle. Böyle bir şehvete kapıldığım zaman. Şehvet. Aynen. Bak şehvet. az önce şehvete Eyvah. kapıldım. Şehvete evet. kapılmak... <laughs> Mustafa abi ne yapıyor? Altta, alttan sıvazlıyor mu? Nasıl şehvete kapılıyor ya? Yani şehvetlik bir durum da yok yani ortada da. <laughs> Bu adam ne, <laughs> ne güler misin ya, acaba? <laughs> Aynı yaşta olamayız. Sen bir. <gülüyor> <gülüyor> tamam hadi Aynı. görüşürüz. Ben kaçtım. Oğlum çok garipti lan. Babaanneniz geldi mi? Oğlum bu ne küfür gibi nickler? <laughs> Kalvar Show. Şov. Parmak Show'dan sonra. Selamünaleyküm. Aleyküm selam merhaba hoş geldiniz efendim. Merhaba şalvar şov. Şalvar şov mu yapıyorsun? Şalvar şov eğlence. Oğlum burada şu inanılmaz şovlar. garip çarlar var ya. Şu Baron şovlar. canım benim 6. yeni birlikte aramıza hoş geldin yavrum. Ee e, bu oğlum ne kadar garip çarlar var içeride ben şu an bu atmosferi bir incelemek insanların ne yaptığını merak ediyorum yani. Neler yaptıklarını merak ediyorum abi. Çok enteresan değil mi ya burası şu an? Dikbet katmanı gibi bir şey abi burası. Senin de yapman lazım. Abi yapacağız yani bunu. Bunu kesin yapmamız gerek artık bundan sonra. İlk günden banlanırız biz. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ya bir ilk günden banlanırız. Ya bir şeyden banlanacağımız kesin. Ben onu ben de anladım. Ben onu zaten ben de hissediyorum ama bu insanların ne yaptığını anlamak istiyorum. Neyden mutlu olduklarını, neye güldüklerini ya da ne bileyim neye üzüldüklerini, olaylarını anlamak istiyorum. Anladın mı? Bu ya sanki Oğlum simülasyon hataları gibiler böyle çok garipten anladın Şeyi mı? Şeyi yapıyordu. Küfür sigara yasak. <laughs> Ev Hüsam sigara içiyor. Sigara nasıl ya? Hüsam içiyor sigarayı baya yaktı. Ben görmem Küfür lazım. Yasak derken. Yakış bir yakışmadığını bilmek Ama için yok. şimdi giyemez. Salak bile yasakmış. Ben gözlerimi kapatırım. Şimdi, şimdi şalvarı bul ara bul. Anlattı bana. Dönmeyeceğim hayır. ihtiyar ondan sonra şalları giyip de 2 saatte bağla. Ya bağlama i̇pini ya. Anlık öyle bir geldi. Sıkıca ya, bağlamazsan düşürür Düşsün <laughs> düşsün bir şey olmaz. Onun tadı orada. Şey i̇yi şey. de bu arada çok şeymiş ha. Ya. Siz, siz nerelisiniz? Antalya içinde kaldınız. Aslan. Ben Aslan Burdun'la Antalya'da yaşayayım galiba. Ne yapayım? Antalya'nın neresi? Eee... Işte, e, Oranın üzümünü Antalya'ya getirip Antalya'da Bilmiyorum. veriyorum lazım. Antalya'da veriyor Aman. musunuz? Ya üzümü veriyorum. Ben kendimi vermiyorum da üzümü. Siz de bu arada çok yakışıklısınız ha. Yaş kaç efendim? Böyle üstlere falan çıkarız ormanlara gideriz Birbirimizin bıyıklarını sıvazlar gençleştiririz. <laughs> kadın erkek fark etmek sizin her cinste <laughs> işi başarabiliyor olmak. Onu araya oldum. Bu bizi yener abi. Abla sen nerelisin? Samsun. Selam Samsun'a. Müziksiz Gizli ikinden bir hoş geldiniz Samsun'da kardeşlerim. kardeşiniz nereli onu <laughs> Siz sorarım. ne konuşuyorsunuz? <laughs> <Biz> ne <laughs> konuşuyorsunuz? Parasını siktik. Başka ne koyuyorsun dönerine? <gülüyor> <gülüyor> Dönerime mi? İyi vallahi her şeyi söyleyeyim. Sen Yaratının ne yapacaksın abi? Yer altının videosunu ödüm bu. Kılavı ya. Sıkıştığım yerde. Kim o süt koymaya dendi ya, abi değil mi o? Ben biliyorum Böyle. Böyle. Başka ne koyuyor? Motor ya mı o ne o ya? <laughs> Güzel olmuş ya of Hüsam büyük Oğlum bu harbiden nasıl açıyorlar oğlum orada? Cidden merak ediyorum nasıl açıyorlar kanka? Ama bir şeyleri var galiba yayıncılar için o ekstra bir şeyler ya, yapıyordu Live stüdyo var ya Evet aynen Zor mu yapımı?